For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz tatil süreci içerisindeyiz. Noel tatili başladı yurt dışında. Ayın ikisine kadar bu tatil süreci devam edecek. Belki Perşembe, Cuma Amerika açık olduğu için bir ufak bir heveslenme maksadıyla alım satımlar yapabilirler ama bu aralar 2 Ocak'a kadar böyle devam edecek. Ben size daha evvelden de defalarca yazdım Twitter'da. Boşa zamanınızı harcamayın bu bir haftalık süreç içerisinde ekran başında. Kapatın ekranı, gidin hayatınıza bakın. Ocağın başında tekrardan pozisyon açar, ekranınızı açarsınız. Şimdi bu nokta atışı kriptoda bir tane coin var. Bundan gerçekten ümitliyim. Hani Luna'da hep 2-0 3-0 siler diye beklemiyordum da bunun gerçekten 3-0 sileceğine inanıyorum. Ben kolay kolay net konuşmam tahminlerimde biliyorsunuz ama bundan adım kadar emin olmasam bile kesinlikle eminim. Çok ciddi paralar bırakacak bir coin. Arkadaşlara inşallah el atıp kendi portföylerinde ekleyeceklerdir. Şimdi bu videoyu lunaclassic ve Bitcoin üzerinde çekeceğim yine. Şimdi dün lunaclassic aslında bir yukarı tepki oldu saat 11.30-12 civarı. Orada 11.800'den sitemler benim sat sinyali verdi. Fakat girmedim çünkü hacim zayıf, volatilite az, para girişi az, alan satan az. Bu piyasalar genelde öngörülemez piyasalardır. Ne olur? Aşağı yukarı bir uzun iğne atar, al başa belayı. Bu yüzden en iyisi bu anlarda kenara çekilmek ve oturmaktır. Dünyadaki tüm piyasalar tatil, kripto piyasalar ve de bizim BIST 100 ve de işte Tadavul Endeksi, Suudi Arabistan, işte İsrail'in endeksi, onu hatırlayamadım hepsini falan. TA Endeks, Katar vesaire falan filan oralar açık. Ama paranın merkezi Londra, Amerika gibi ülkeler olduğu için tatil ve de piyasalar hacimsiz. Yani onda biri kadar dahi şu an para akışı olmuyor normal günlerdeki para akışın. Bu yüzden en iyisi kenarda oturmak. Yani insanların enstrümanları, coinleri, hisseleri oynatacak gücü yok mevcut olan yatırımcıların. Piyasaları her zaman hareketlendiren yabancılardır. Amerikan ve İngiliz traderlardır. Nokta. Bunun ötesi yok yani, bunu iyi bilin.
Şimdi bunu örnek vermiştim biliyorsunuz, kadın 1935'te hisse senedi almış. Toplamda 180 dolar, bugünkü değeri 4000 küsür dolar. 75 yıl boyunca elden kalmış. Kadın çeyizini almış galiba ama öldükten sonra gitmiş başka yere bağışlanmış. Şimdi şöyle, ben öldükten sonra parayı ne yapayım diyebilirsiniz ama çoluğunuz çocuğunuza mesela alırsınız, yatırım yaparsınız. Ben mesela bugün coin önerdim. Nokta atışı hisse kriptoda. Alın dedim arkadaşlar bundan 100 dolar bekleyin. Yani çoluğunuza çocuğunuza zaten güzel bir miras kalır, bir dua alırsınız en azından. Yani hisse senetleri, kriptolar vesaire falan 3 haneli yatırımlarda 7 haneli yatırıma dönmesi imkansız değil, zor da değil. Hep diyorum doğru zamanlama, doğru pozisyon, doğru yatırım. Doğru yatırım yaparsanız zaten size mutlaka piyasa karşılığını verir. Dandirik dandirik şeylere yatırırsanız zaten olduğunuz yerde sayarsınız. Mesela lunaclassic 2,5 yıldır milleti yerinde saydırıyor. Potansiyelli konu hep onu örnek veriyorum. Mesela lunaclassic'le Solana hep aynı eşdeğerdi o zaman. Hatta lunaclassic ilk 4'teydi o zaman dünya piyasalarında. Solana'nın da esamesi okumuyordu neredeyse. İlk 20'yi anca zorluyordu o zamanlar. Hatta ilk 30'du galiba. Fakat ne oldu? Solana o zaman 9 dolardı. 270 dolara herhalde görmüştü en son. Şu an 180'e düştü zaten. Luna Classic neydi? 6.01'di galiba. Yine herhalde 6.01. Yani hemen hemen o seviyeler. Şu an sıfırlar o kadar fazla ki karıştırıyorum artık. Onu hoş görün. Luna Classic ile alakalı çok büyük ümitlerimiz vardı. Hepimizin, benim de aynı şekilde. Ben Mayıs 2024'te son demiştim kendi açımdan ki Mayıs 2024'te zaten satmıştım, çıkmıştım pozisyonlardan. Sonra küçük bir miktar daha aldım. Küçük bir miktar duruyor şu anda mesela. Kenarda kıyıda kalsın diye. Yani demeye çalıştığım yatırım yaptığınız enstrümanın, coin'in niteliği, beklentisi, projesi, geleceği, yatırımcıların bu ağları yönetenlere olan güveni, güven duygusu, güven çok önemli piyasalarda. Bunlar fiyatları her zaman olumlu olarak etkiler. Sizin güvenmeniz, güvenmemeniz, para yatırmanız, yatırmamanız önemli değil. Babalar ne derse o olur. Yani kodamanlar. Onlara güven verecekler, bir şeyler sunacak ki adamlar yatırım yapsınlar. Onlar yatırım yapmadan zaten fiyatlar sürünür gider yıllarca. 2,5 yıldır Luna Classic sürünüyor işte millet. Umarım bir 2,5 yıl daha sürünmez kimse. Bu esnada ne gibi fırsatların kaçtığını sizler çok daha iyi biliyorsunuz. Şimdi MicroStrategy genelde aldığında bu benim için net satış sinyalidir ama boğa piyasasına girdiği için piyasalar açıkçası bu da çok aman aman çok etkilemiyor MicroStrategy'nin alması. Çünkü ben bu adama uğursuz gözüyle bakıyordum. Michael Saylor MicroStrategy. Ne zaman alsa adam hemen o hafta veya 3-4 gün sonra anında kesinlikle düşerdi piyasalar. Ama son bir iki sefer böyle olmadı. Bu boğa piyasasının yüzü suyu hürmetine. Alımları devam ediyor MicroStrategy. Çok riskli bir stratejiyle devam ediyor.
Umarım kendisi de batmaz, insanları da batırmaz. Evet, şimdi analizlerimize geçelim. Çok mu gevezelik yapıyorum bugün yine? Neyse, 8-10 dakika zaten ideal oluyor. Uzun süredir videoyu can sıkmak istemiyorum açıkçası. Şimdi Bitcoin analizi yapalım. Peşinden de Luna Classic'te ve sonra da videoyu kapatalım. Şimdi Bitcoin 99.950 dikkat çekmiştim. Orayı kırdıktan sonra zaten iflah olmadı. Bakın. Şuraya baz alsak. Bakın şöyle kaba taslak yapıyorum şu an. Böyle gidiyor. Görüyor musunuz? Kaba taslak bu. Daha çalışma yapmadım ben bununla alakalı. Bir tatil modu geçsin. Ondan sonra bir çalışma yapacağım Bitcoin ile alakalı. Ama trend şu an aşağı doğru yavaş yavaş gidiyor. Benim hedefim 87, sizlere haftalardır diyorum. Burayı bir denemeli ki bakalım ne olacak, o zaman göreceğiz. Amacı ne? Aşağı mı yukarı mı? Benim tahminim yukarı tabii ki ama insanlar iyice elimine etmeden de yukarıya almazlar. Çok insanlar da aldı. Küçükleri, zayıfları, güçsüzleri bu esnada eleyeceklerdir. Elemeden yukarı zaten çıkartmazlar. Herkese para kazandırmazlar. Kimse kimse bedavaya para vermez. Bunu iyi bilin. Çünkü kimse kimsenin babasının oğlu değil. <clears throat> Şimdi şöyle şunu da aşağı çekelim. Evet. Şimdi Luna Classic'e bakalım. Luna Classic aslında 11.800'de sinyal vermişti. Şimdi bu şey olmaya başladı arkadaşlar. 11.500 asansör seviye oldu. Bunu 12.200 yapmak gerekiyor. Şunu düzelteyim sizlere video çekerken. Evet. Asansör seviye yaptı çünkü. Şimdi buradan aslında bana sat sinyali verdi ama piyasa hacimsiz olduğu için girmedim pozisyona. 2 Ocak'a kadar bekleyeceğim. Eğer tekrardan şu 10.134'ün altına iner ve günlükte kapatırsa, burada günlükte kapatamadı. Günlükte kapatırsa bu net satış sinyalidir ve hedefimiz 69.46'yı çok yüksek ihtimalle görecektir diye düşünüyorum. Formasyon halen işlemeye devam ediyor. Bir şu Noel tatili geçsin bakalım ne olacak, ne yapacak. O zaman daha aklı selim kararlar verebiliriz, düşünebiliriz. Evet, diyeceklerim bu kadar. Daha fazla uzatmayayım, diyecek bir şey yok. Tekrardan görüşmek üzere.